başlayacağım. Ee, ZAMİR isim olmadığı halde ismin yerine kullanılan, isim görevini üstlenen sözcüktür. Bakın önemli noktası bu. İsmin yerine kullanacaksınız. Yani Ayşe, Fatma, Hayriye, Ahmet, Mehmet, Mustafa demeyeceksin. Yerine ben, sen, o, bu, şu, bazıları, çoğu diyeceksin. İsmi karşılayan ifadelere biz ZAMİR diyoruz sevgili arkadaşlar. Ve zamirlerimizi iki büyük başlıkta inceliyoruz. Bir, sözcük halindeki zamirler. İki, ek halindeki zamirler diyorum arkadaşlar. Evet, sözcük halindeki zamirler, ek halindeki zamirler. Hemen sevgili arkadaşlar ee, girişimizi yapalım. Bunları bir daha bir gözden geçirelim. Evet. Sevgili dostlar, e, ZAMİR ifadesinde bizim aklımıza ne gelecekti? ZAMİR dediğimizde isim olmadığı halde ismin yerine kullanılan sözcükler gelecekti. Karşılığı isim olan sözcükleri biz ZAMİR diyoruz. Ana mantığımız bu. Ve sevgili arkadaşlar, evet, zamirler iki başlıkta incelenir. Bir, sözcük halindeki zamirler, iki, ek halindeki zamirler. Neydi zamirler? Bir daha baştan alayım. İsmin yerine kullanılan sözcüklerdir. Şimdi ismin yerine kullanılan bu sözcükleri biraz parçalayalım sevgili arkadaşlar. İlk başlığımız sevgili arkadaşlar, slaytımız gelecek birazdan. Evet, sözcük halindeki zamirler. Bunların da ilk alt başlığı arkadaşlar e, şahıs, diğer adıyla kişi zamirleri. Hocam nedir kişi zamirleri? Sevgili arkadaşlar, insan isimlerinin yerine kullanılan zamirlerdir. İnsan isimlerinin yerine kullanılan, yani Ayşe, Fatma, Hayriye, Ahmet, Mehmet, Mustafa demiyorsun. Ben, sen, o, biz, siz, onlar diyorsun sevgili arkadaşım. Hepi topu bizde altı tane sevgili arkadaşlar kişi zamirimiz var. Bakın ne yedi olabiliyor ne de beşe düşebiliyor. Standarttır, sabittir bu ifadelerimiz. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. altı tane kişi zamirimiz var. Bakın örneklerimize güzel güzel örnekler vermişiz sevgili arkadaşlar. Hemen örneklerimize şöyle bir baktığımızda ilk örneğimize bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Ee, ben sana gülüm demem, gülün ömrü az olur. Yine bir Anadolu ezgisiyle başlamışız arkadaşlar. Bakınız burada ben, devamında sen, ben ve sen ifadeleri kişi zamiri. Alttaki örneğe bakıyorum. Ben seninle, sen benimle bu hayatı yaşamalıyız. Yine bir Anadolu ezgisi. Ben ve sen ifadeleri sevgili arkadaşlar burada ZAMİR olarak karşımıza çıkar. Evet, bir de Evet, ne demişiz? Gizli özne olursa da sevgili arkadaşlar sadece gördüklerinizden sorumlusunuz. Evet, Cemile'nin güzel bir e, şarkı sözüyle bize iştiraki var. O sen olsan bari, o sen kesinlikle olur sevgili arkadaşlar. Gördüklerinizden sorumlusunuz. Gizli özneler tabii ki zamir olarak kullanılabilir ama gizli ya, görmüyorum ya, ona ben zamir diyemiyorum. Gördüğümden sorumluyum. Yine güzel bir Anadolu ezgisi, beni benden alırsan seni sana bırakmam demiş ben ve senli bol örnek. Bak güzel, güncel bir de eserimiz olsun demişiz. Bana, sana, bize bir şey olabilir. Bilmem bir yerden hatırlayacak mısınız bu eseri de? Bana, sana ve bize ifadeleri kesinlikle sevgili arkadaşlar kişi zamiridir. Biri bana gelsin, o da sensin demişim. Bana, o ve sen ifadeleri insanı karşılar arkadaşlar. İnsanı karşıladığı için de kişi zamiri olarak değerlendirilir. Dedim ve devam ettim. Bir sonraki e, slaytıma geçtim. Bakınız e, size dağıttığımız notlarda da iki tane uyarımız vardı. Bunlardan ilki dönüşlülük adılı, yani iyelik e, eki aldığında dönüşlük adılı dediğim nedir? Kendi sözcüğüdür. Kendi sözcüğü iyelik eki alarak kişi adılı görevinde kullanılır. Hocam bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Yani kendi sözcüğünü ben insan isimlerinin yerine çok rahat kullanabilirim. Ben geldim yerine kendim geldim diyebilirim. Aynıdır. Yani evet dönüşlülük zamiridir ama kişi zamiri olarak kullanılmıştır. Sorusu şöyle gelir. Cümlelerin hangisinde kişi zamiri olmadığı halde kişi zamiri yerine kullanılan bir ifadeye yer verilmiştir? Bunu karşılayan tek ifade kendi sözcüğüdür. Kendim ettim, kendim buldum, gül gibi sarardım soldum demişiz sevgili arkadaşlar. Ya da altta kendinden kaçan yarim keskin bıçak. Bakınız insan isimlerini karşılıyor. O yüzden dönüşlülük zamiridir. Tabii ki kendi başlığı var ama kişi zamiri görevinde kullanılıyor sevgili arkadaşlar. E hocam soruda benim karşıma çıkarsa ben buna kişi zamiri mi diyeceğim, dönüşlülük zamiri mi diyeceğim? Adı var, adı dönüşlülük ama soru kökünde şunu bana sorar, der ki kişi zamiri olmadığı halde kişi yerine kullanılan bu ifadeyi muhakkak soruda vermek zorunda sevgili arkadaşlar. Bir uyardımı var. U yardım demişiz ki dönüşlülük adılı bir kişi adıyla aynı öge olarak kullanılmışsa anlamı kuvvetlendirecek sevgili arkadaşlar. Bu anlam kuvvetine biz pekiştirme diyoruz. İşte güzel bir Anadolu ezgisi. Kader diyemezsin, sen kendin ettin. Sen kendin, e, ikisi de aynı şey ama bir arada kullanıldığında anlam daha kuvvetli. O yüzden sevgili arkadaşlar pekiştirme anlamında kullanılmıştır. Altan diyor ki burayı unutma, bu bir anlatım bozukluğu değildir.
Dönüşlülük zamirleri anlatım bozukluğuna yol açmıyor. Anlamı kuvvetlendiriyor çünkü sevgili arkadaşım. Devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Bir sonraki sunumumuza geçtiğimizde bakın orada güzel bir soru yakalamışız. Demişiz ki cümlelerin hangisinde kişi zamiri kullanılmamıştır? Seçeneklere geçmeden önce hemen soruyu iyi analiz etmemiz lazım. Kişi zamirinden kastımız ne? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bunları arayacağım. Hemen şöyle bir bakıyorum. Neler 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 dökülecek acaba sevgili arkadaşlar? Evet, şöyle bir baktığımda cevaplar peş peşe gelmeye başladı. Güzel. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bu ifadeleri alacağım. Bakınız A şıkkında sen, B seçeneğinde sana, C seçeneğinde kimse, D seçeneğinde bu, E seçeneğinde bunları ve bana ifadesi sevgili arkadaşlar. Ee, onayı da unutmuşuz C seçeneğinde, onu da hemen göreyim. Bunlar bizim zamirlerimiz. Soruya baktığımızda kişi zamirini sormuş. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bakınız E seçeneğinde ben var, C seçeneğinde o var, B'de sen var, A'da sen var. O vakit sevgili arkadaşlar aradığım kesinlikle sizin de söylemiş olduğunuz gibi D şıkkıdır diyor. Güzel. Cevaplar hoş geldi. O vakit devam ediyoruz arkadaşlar. Madem onu yaptınız, bu soruyu da yaparsınız diye tahmin ediyorum. Soru sizin arkadaşlar. Bakalım neler söyleyeceksiniz bu sorumuz için. Evet. Kimi zaman özneyi pekiştirerek belirtirler. Bak, pekiştirme ifadesini gördüm. Pekiştirmeyi gördüğüm anda benim aklıma bir ifade gelmeli sevgili arkadaşlar. Harikulade cevaplar peşi sıra geliyor. Evet. İşte budur yahu. Harikasınız sevgili arkadaşlarım. Ee, cevap Ceyhan dediniz. Harikasınız. Kesinlikle kabul. Ben kendim diktim. Ben yetmedi. Bir de kendim ifadesi var. Anlam kuvvetlenmiş oldu. Kesinlikle C seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Evet. O vakit işaret yani gösterme zamirlerine de girişimizi yapalım. Hocam nedir bu işaret gösterme zamirleri? Sevgili arkadaşlar, e, işaret yoluyla isimlerin yerine kullanılan ya da aklımda kalacaksa ismi gösteren, gösterme işi yaptığı için bazı kaynaklar gösterme zamiri diyor buna. İsmi gösteren zamirlerdir. Zaten klişe üç beş tane zamirim var sevgili arkadaşlar. Bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar ifadeleri sevgili arkadaşlar zamirdir. Geçen haftaki dersimizde hatırlarsanız bu, şu, o ifadesini biz sıfatlarda da gördük. Ne olur sıfatla karıştırmayınız. Tek başına kullanılan sıfatlar, işaret sıfatları artık işaret zamirine dönüşüyor sevgili arkadaşlarım.
Bu bana dedemden kaldı. Bu dediğim neyi gösteriyor? İşte saattir, ne bileyim e, vesairedir, kalemdir, kitaptır. Dolayısıyla bir ismi gösterir, göstermiştir. O dün kapıya bırakılmış. O dediğim ne? İşte bir paket olabilir, bir bomba olabilir, ne bileyim bir e, içli köfte tabağı olabilir. Evet, olur, niye olmasın? Şunlar neden masanın üzerinde duruyor? Hocam şunlardan kastım ne? Ben olsam arkadaşım tabii ki içli köfte derim. Şunlar içli köfteler masada durmamalı. Duracağı en güzel yer insanın midesi. Hocam demişiz, e, bir soru geldi arkadaşlar. Ee, insan yerine kullanılır mı? Arkadaşlar normalini söylüyorum. Ee, işaret zamirleri insan için kullanılmaz. Ama e, biz o kadar dilimizi larçlaştırdık ki, genişlettik ki artık insan isimlerin içinde çok rahat kullanıyoruz. Normal şartlarda insan isimlerinin yerine kullanabileceğin arkadaşım kişi zamirlerin var. İşareti kullanmazsın ama çok rahat sorularda karşınıza çıkacaktır. Evet, e, ismi nitelemiyorsa zamir alacağız yani. E, Vefacığım orada ismi nitelemiyorsa değil, belirtmiyorsa, çünkü niteleme işi niteleme sıfatıdır, onlar adlaşmış sıfat olur. Bunlar belirtme, göstermiyorsa dersek, ismi göstermiyorsa zamir alır mıyız? Evet, kesinlikle. İsmi göstermiyorsa, tek başına kullanılmışsa ona biz zamir deriz sevgili arkadaşlar. Yine bir Anadolu ezgisi. Bunu sana yazdığımı bilmezsin, bir yabancı şarkı gibi dinlersin. Benim için önce Tanrı, sonra sensin demiş ya şair. Bunu ifadesi dediğim sevgili arkadaşlar yine bir ismi gösteriyor bana. Bundan sonra adını kırk yılda bir anarım, sen de kaybettiğimi başkasında ararım diyordu. Funda arar, herhalde devam ediyor aramaya. İsmi gösteren zamirler sevgili arkadaşlar işaret zamirleridir diyor. Devam ediyoruz. Bir uyardım var. Uyardım sevgili arkadaşlar. O ve onlar zamirleri hem işaret hem de şahıs zamiri olarak kullanılabilir. Dikkat ederseniz ben, sen, o, bak o kişi zamirinde de var. Bu, şu, o, o işaret zamirinde de var. Peki tabii ki ben, sen klişe, bu, şu klişe, bunlar kişi, bunlar işaret dersiniz. Birbirinin yerine geçmiyorlar. Ortak kullanılan sadece o ifadesi var. Hocam o'da nasıl veya onun çoğulu onlar ifadesinde ne yapacağız? Düz mantık yürüteceğiz arkadaşlar. Hocam nasıl yani? E, arkadaşım e, Kesinlikle Gözdeciğim. Hocam anlamdan çıkarabilir miyiz? Yüzde yüz çıkarabiliriz. Kişi zamirleri insandan söz eden zamirlerdir. İnsan oluyorsa kişi, olmuyorsa işaret. Rabia kesinlikle insandan söz ediyorsa kişi zamiri deriz. Bakın mesela o tatilde dayısının yanına gidecek. Acaba işte ben bunu bulurken ne yapıyorum? Direkt insan ismi yerleştiriyorum yerine. Çok rahat oluyor sevgili arkadaşlar. Mesela e, Ayşe tatilde dayısının yanına gidecek. Bak ne kadar hoş oldu. O vakit burası yüzde yüz kişidir. Onlar sınıfın en çalışkan öğrencileridir. Ayşe, Fatma, Hayriye sınıfın en çalışkan öğrencileridir. Bak ne kadar güzel oldu. Yerine insan ismi yazdım, oldu. Buna ben kişi zamiri derim. O okuduğum en güzel romandı. Ayşe okuduğum en güzel roman. Tuhaf oldu. Dolayısıyla e, sevgili arkadaşlar işaret zamiri. Onlar bayatladığı için çöpe atılacak. Ayşe, Fatma, Hayriye bayatladığı için çöpe atılacak. E, Ayşe, e, Ayşe diyorum ama sakın ha şey yapmayın. Ayşe Atay, Ayşe Aykırı. Hani ben Ayşe'yi çok kullanıyorum. Aman sevgili arkadaşlar. E, sıkıntı olacaksa kullanmayayım Ayşe ifadesini. Evet. Dolayısıyla dedik ki insan ismini yazarsınız. İnsan ismi oluyorsa kişi, olmuyorsa işaret zamiri der. İşin içinden çıkarız arkadaşlar. Evet. Ayşe bir şeyler yazacak. Yaz bakalım kız. Evet. Peki Ayşe'den onay geldi. Tepe tepe dedi. Ayşe'cim tamam. Devam ediyorum o zaman sevgili dostlar. E, belgisiz zamirime de geçiyorum. Hocam belgisiz zamir ne? Arkadaşım belli olmayan zamir. Hocam o ne demek? Arkadaşım kesinlik bildirmeyen zamirlerdir. Yine tabii ki bir ismin yerine kullanılacak karşılığı bir isim olacak ama bu isim net olmayacak. Netliği olmayan isimlerin yerine kullanılır. Bakın örneklerini vermişiz. Bazısı, kimi, çoğu, hepsi, birkaçı, birçoğu, herkes, hiçbiri, biri, şey. Bakın bu ifadelerin hiçbir netliği yok. Net olmadığı için de bunlara belgisiz zamir deriz. Hocam sanki sıfatta da vardı belgisiz ifadesi. Kesinlikle var arkadaşım. Sıfatların da belgisizliği var. Bazı arkadaşlar ders çalışıyor. Bak burası sıfat oldu. Bazıları uyuyor. Bak isimsiz kullandım, zamir oldu. O vakit belgisiz sıfat belgisiz zamire dönüşür. Sıfat çok güzel Gözdeciğim. Hocam işte onlar isim alır. Evet kesinlikle. İsim alırsa yanında Hatice'nin de dediği gibi yanında isim varsa sıfat, yoksa da zamire dönüşüyor arkadaşlar.
Evet, güzel bir Anadolu ezgisi örneklerime de bakıyorum. Bana her şey seni hatırlatıyor. Bana her şey demişim. Şey dediğim ne? İşte ekmek, yemek, insan, dünya, bulut, araba ne varsa. Bakın belli değil. Biri bana gelsin, o da sensin. Kim bu biri? Hocam ne bileyim işte, net değil. Herkesten bir acı saklar bu yollar demiş. Müslüm Baba'nın güzel bir eserinden çalıntı yaptık. Herkesten net değil. Ee, kimler geldi hayatımdan, kimler geçti? Hiçbirisi senin kadar sevilmedi. Hiçbirisi. Bak yine bir netliği yok. Arkadaşım netliği yoksa buna biz belgisiz ZAMİR diyoruz. Ve devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Bir sonraki slaytıma geçtiğimde yine küçücük bir uyardım ifadesi var. Belgisiz sözcükler cümlede ya sıfat ya da ZAMİR olur. İsme bağlıysa sıfat, isimsiz kullanılmışsa da ZAMİR adını alacak. Kimi öğrenciler çalışıyor, bak isme bağlıdır sıfat. Kimi uyuyordu, bakınız tek başına kullanılmış, burası ZAMİR olur. Bazı insanlar dans etmeyi, bazıları ise müzik dinlemeyi sever. Bakınız bazı insanlar isimle beraber kullanıldı kesinlikle sıfat. Bazıları demişim tek başına kullanıldı kesinlikle e, ZAMİR olur sevgili arkadaşlar. Devam ediyorum sevgili dostlar. E, dördüncü başlığım soru zamirleri. Hocam soru zamiri dediğimiz ifade neyin nesidir? Sevgili arkadaşlar, e, soru yoluyla isimlerin yerine kullanılan zamirlerdir. Aklında kalacaksa cevabı isim olan her soru kesinlikle zamirdir. Cevabı isim olan her soru. Ee, bizdeki, Türkçemizdeki soru zamirleri iki tane kim ve ne sözcükleridir arkadaşlar. Soruların kaçını çözmüş? Bak burası kaç aslında sıfat. Kaç soru çözmüş dediğinde sıfat olur. İsimden sonra getirdin, soru zamirine dönüştü. Bu işi kime danışalım? Cevap Ayşe'ye. Cevabı isimse kendisi ZAMİR olacak. Hangimiz bu soruyu çözecek? Tabii ki Ayşe. Cevabı isim, kendisi ZAMİR. Bu çocuk da kim? Ayşe. Dolayısıyla cevabı isim, kendisi ZAMİR. Teyzem sana ne dedi? Allah belanı versin dedi. Cevabı isim, kendisi kesinlikle ZAMİR olur sevgili arkadaşlar. Evet, kim ne ifadeleriydi? Bunları dilediğiniz kadar ek getirebiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. E, neyi neye, neyden neyden, kimi kime, kimde kimden veya kaçı, hangisi, bunlar kaç ve hangi ifadesi sıfattan zamire geçiş yapmış iki tane sözcüktür sevgili arkadaşlar. Dedim.
Ve devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Bir sonraki aman da bir de sorumuz varmış. Hemen sorumuza bakalım. Soru bizden ne istemiş? Soru zamiri vardır demiş. Bana ne lazımdı? Kesinlikle cevabı isim olacaktı. İsmi isteyecek benden. Cevaplar peşi sıra gelmeye başladı. Çok güzel. Arkadaşlar harikasınız. Hiçbir sıkıntımız yok. Evet. Soru zamiri deyince zaten otomatikman benim aklıma iki tane ifade gelir. Bir tanesi kim, bir tanesi de ne sevgili arkadaşlar. Arkadaşın Ankara'ya ne zaman gelmiş? Dün, bugün, yarın. Bakınız zaman ifadesi var, kesinlikle zarftır. Bu tabağı buraya kim koymuş olabilir? Hmm, Ayşe. O vakit kesinlikle e, burası zamir. Ben de onunla gidebilir miyim? Evet, hayır, sana ne? Mımı ile sağlanıyorsa arkadaşlar kesinlikle biz ona edat diyoruz. Kaçıncı katta oturuyorsunuz? Bakınız ismi direkt e, isimden önce kullanmış, soruyu isme sormuş burası sevgili arkadaşlar sıfat. İstanbul'a ilk kez mi gidiyorsun? Sana ne? Evet, hayır. Bak sana ne? Evet, hayırlı ifadeler bize edatı verecektir. O vakit aradığım şık sizin de dediğiniz gibi arkadaşlar B şıkkıdır. Devam ediyorum. Ee, sözcük halindeki zamirleri bitirdim arkadaşlar. Ek halindeki zamirlere geçtim. Bu arada çok mu hızlı gittim sevgili arkadaşlar? Hızımızda herhangi bir sıkıntı var mıdır? Evet. Hızda bir sıkıntımız yok. Ee, o vakit ben devam edeceğim. Takılan, aklınıza takılan bir şey olursa hemen e, mesaj bölümünden yazın sevgili arkadaşlar. Sıkıntı yaşamayalım, atlamayalım bir yeri de yani. Evet, ben ek halindeki kesinlikle soru sayısını arttırabiliriz. Ee, slaytın bitiminde bol bol soru var sevgili arkadaşlar. Rahat olun, çok soru hazırladım. Hemen o vakit sorulara geçiyorum sevgili arkadaşlar. Şu başlığı da bitirelim ve sorularımıza geçelim. Ek halindeki zamirler sevgili arkadaşlar, iyelik ve ilgi eki olmak üzere ikiye ayrılıyor. İyelik zamirleri, biz isim tamlaması gördük. Ne olur bunu zihnimize kodlayalım. İyelik zamiri Altan diyor ki isim tamlamasının olduğu her yerde yüzde yüz iyelik zamiri vardır. Buraya dikkat. İsim tamlamasının olduğu her yerde iyelik zamiri kesinlikle vardır. Çünkü iyelik zamirinin tek işi tamlama oluşturmaktır. İsim tamlamasında sevgili arkadaşlar ikinci ismin aldığı ektir.
İşte okulumuz ana yolun kenarındadır. Bizim okulumuz isim tamlaması, tamlamada ikinci ismin aldığı ek. Yolun kenarında, yolun kenarı isim tamlaması, isim tamlamasında ikinci ismin aldığı ektir. Annesi güzellik salonu açmış. Onun annesi, bak isim tamlaması oldu. Tamlamada ikinci ismin eki. Güzellik salonu, güzellik salonu isim tamlaması, salon ikinci isim, ikinci isimdeki ek sevgili arkadaşlar kesinlikle iyelik zamiridir. Bu da benim sana ayrılırken hediyem olsun. Bir cümle yazmışız. Ee, acaba burada iyelik zamiri nerede var arkadaşlar? Bu cümle sizin. Bu da benim sana ayrılırken hediyem olsun. Bakalım. Evet, Cemile'den cevap geldi, güzel. Fadime buradayım dedi. Beyza, Hatice, Hatice, evet, e, u, evet. Arife. Dikkat edin arkadaşlar. İsim tamlamasında ikinci ismin aldığı ektir. Yani birinci isimdekini kabul etmiyoruz. Tamlamada, yani tamlayan ve tamlanan diyorsun ya, ikinci ismin eki olacak. Evet, ona göre bakalım. Arife bir daha düşün. Hatice Alparslan bir daha düşün. Evet. Evet, kesinlikle düzelttik. Mantığımız bu olsun. Tamlamada ikinci ismin aldığı ek. Yani benim hediyem. Bu bir isim tamlaması. Tamlamada ikinci isim. Hangisi hediye? Hediye sözcüğün üzerindeki ek iyelik zamirimizdir sevgili arkadaşlar. Dedim ve geçtim. İlgi zamirine geçiyorum. Rahat bir başlıktır. Bizi zorlamayacak başlıkların başında bu gelir sevgili arkadaşlar. Hocam durun, geçmeyin. Hatice söyle, buradayız, bir yere gitmedik kız. Rahat ol. Evet. Yolun kenarı. Bak neyin kenarı? Yolun kenarı. Bir isim tamlaması mıdır diye düşünelim. Neyin kenarı? Yolun kenarı. Evet hocam, bir isim tamlamasıdır. Dolayısıyla isim tamlaması var ise bakınız üçüncü kişi eki, slaytı geri getirdim. Üçüncü kişi eki I, I ekidir. Onun evi der gibi. Ayşe'nin evi der gibi. İsim tamlamasındaki ikinci ismi yakalayacaksın. Yani bir tamlama var mı yok mu ona bakacaksın. Yolun kenarı aynı şekilde e, güzellik salonu. Bak aynı ifade. Güzellik salonu I, I ekini almıştır. Tamlamadaki ikinci isimdeki ektir.
Evet Cemileciğim, kesinlikle iyilik zamiri eşittir, iyelik ekidir. Diğer adı aitlik eki. Hep aynı ifadenin farklı isimleri sevgili arkadaşlar. Evet Hatice, e, Vefa, anlaşılır olabildi mi arkadaşlarım? İşlem tamamsa devam ediyorum arkadaşlar. Hemen bir sonraki başlığım ilgi e, zamiri sevgili arkadaşlar. Hocam Allah cezanı vermeye. İlgi zamiri neyin nesi sevgili arkadaşlar? Bak yine isim tamlamasından yürüyebiliriz. İyelik zamirinde ne demiştik? İsim tamlamasında ikinci ismin aldığı ektir. İkinci isme ek getirirsen iyelik zamiri. İkinci ismi komple yutarsan ona da ilgi zamiri deriz. İsim tamlamasında ikinci ismin yerine kullanılan bir ki ekimiz var sevgili arkadaşlar. Hocam nasıl yani? Bakın mesela bizim arabamız sizinkinden eski. Buradaki bizim arabamız bir isim tamlaması. Araba tamlanan durumunda. Sizin arabanızdan eski dememişim. Komple araba yerine ki ekini getirmişim. Eğil yağmur, rüzgar eğil. Bu benimki sevda değil. Benimki. E, abicim e, kesinlikle bitişik yazılır. E, zamir olan ki'ler asla ayrı yazılamaz sevgili dostlarım. Daima bitişik yazılacaktır. Hocam ne kalsın aklınızda? Seninki, benimki, Ayşe'ninki, Fatma'nınki kalsın. E, bence kalır ya. Benimki, seninki, onunki. Olur.